Merhaba, günaydın.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Sağ olun. İbrahim abi hoş geldiniz.
İbrahim abi. Abi.
Salona geçiyoruz arkadaşlar.
Yanıma geldin.
Hanımefendi, hanımefendi müsaade. Müsaade eder misiniz?
Abi gençler bir saniye bak. Arkadaşlar
Bir saniye. Ben bir geçsem telefonum varsa. Değil mi? Pozitif ayrımcılık olsun.
Aynen bizim de. Böyle bir göreyim.
Geç geç.
Sen önüme geçmeyin.
Başkanlarımıza.
Tamam.
Sen biliyorsun.
Sayın Basın.
Hayırlı
Hayırlı cumalar. Ahmet abi geldi.
Evet. Kontenjandan.
Gel abi sen de şuraya otur. Şurayı bir otur sonra öne git abi.
Bana mı ayırdın Bunun kapat öyle.
Otur öne git abi sonra.
Ha, öyle git ya.
Azıcık öne git.
Yok buradasın ben. Şu birinin başına.
Ercan abi hoş geldin.
Abi.
Yani siz öyle geçin.
Elimiz ayağımız sağ olsun.
Otur Seyit abi. Otur Seyit abi.
Seyit otur Seyit.
Seyit abi otur.
Uzayamıyor. Abi.
Seyit abi. Geri gel.
Seyit abi.
Seyit abi.
Az geri çıktı.
Geri gel. Geri gel.
Başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz olduğu üzere 7 Ocak itibariyle Büyükşehir Belediye Başkan adayımız belli olmuştu. Cumartesi günde Muğla Teşkilatları olarak coşkulu bir şekilde karşılayıp Muğla İl Divanı'nda da Sayın Başkanımızla beraber olmayı arzu etmiştik. Ancak maalesef Pençe Kilit bölgesinde şehitlerimizin olması sebebiyle bu programımızı iptal etmiştik. Ben öncelikle şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara başsağlığı diliyorum. Acil şifalar diliyorum. Ailelerine de başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Bu bağlamda Büyükşehir adayımızla ilk icraatımız cumartesi gün hemşerimiz o bölgede yaralanan bir hemşerimizin ailesini ziyaretle programımıza başladık. Bugün de inşallah Muğla'da çalışmalarımıza Bismillah diyoruz. Ben yerel seçimlerin ülkemize, milletimize, Muğla'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Bu dönem AK Parti olarak gerek ilçelerde gerekse büyükşehirde iddialıyız. Artık Muğla'yı AK Belediyecilikle de buluşturmak istiyoruz. Ben tekrar katılımınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çok değerli il başkanım, il yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız ve Muğla'mızın çok değerli basın mensupları. Ben de hepinize saygılarımı sunarak sözlerime başlamak istiyorum.
Biraz evvel Sayın İl Başkanımızın da belirttiği gibi bizim programımızda geldiğimiz gün bir il danışma toplantısı ve Muğla'daki basın mensuplarıyla bir araya gelme programımız vardı. Ancak şehitlerimizin olması nedeniyle biz bütün programlarımızı iptal ettik. Uçaktan iner inmez hiç hesapta olmayan bizim Muğla'mızın Dalaman ilçesinde bir üsteğmen hemşehrimizin yaralandığını öğrendik. Evinin de Köyceğiz'de olduğunu öğrendik. Spontane gelişti. Onun için sizlere basın mensuplarına haber vermeden, çünkü onu bir şov amacıyla kullanmadık. Biz yaralımızın ailesini ziyaret etmek için ben il başkanım ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı ile milletvekilimiz birlikte atladık. Ani spontane geliştiği için sizlere bu konuda bir bilgi veremedik. Aileye gittik. Tabii aileyi gördükten sonra, onlarla görüştükten sonra aile henüz yaralı hakkında, sağlık durumu hakkında bilgi sahibi olmadığı için ben mecburen Sayın Cumhurbaşkanımızı aradım. Öncelikle bir yaralının sağlık durumu ile ilgili bilgi almak istedik. Sayın Cumhurbaşkanımız yaralı ile ilgili hastaneden gerekli bilgileri aldıktan sonra bize geri döndü ve aileye hem yaralının bilgileri hakkında kendileri bilgilendirdi, bir de aileye geçmiş olsun dedi. Bu bakımdan sizi o programımıza dahil edemediğim için gerçekten ben üzgünüm. Çünkü ben de eski bir basın mensubu olarak sizlerden biriyim. Basın mensuplarına her zaman şeffaf olacak, onlarla birlikte olacağız. Bizi bütün çalışmalarımıza sizi dahil etmek istiyoruz. Bütün çalışmalarımızda bulunacaksınız. Elbette eleştirileriniz olacaktır. O eleştirileriniz hiçbir zaman bizi üzmeyecek. Tam tersine o eleştirileriniz bizim için yol gösterici olacaktır. Hiçbir zaman hiçbir gazetecinin yapmış olduğu eleştiriyi asla ve asla biz üzülmeyeceğiz, niye yazdınız demeyeceğiz. Tam tersine onların yazdıkları bize yön verecektir. Bizi destekleyecek mahiyette olacaktır. Ne olursa olsun siz bizim için son derece önemlisiniz. Bir kamu görevi yapıyorsunuz. Bu görevi yaparken de kamuyu aydınlatma adına, kamuya bilgi sunma adına bu görevi yapıyorsunuz. Ben her zaman sizlere çok yakın olacağım. Sizlere şeffafım. Benim telefonum 24 saat açıktır. Bugün de açık olacak. Seçim boyunca da açık olacak. Seçimden sonra inşallah eğer Muğlalılar bize bu yetkiyi verirse, Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra da yine benim telefonlarım 24 saat sizin hizmetinizde olacak. Ben her zaman size açık, şeffaf olarak bütün çalışmalarımı sizler izleyeceksiniz.
Bizim elbette bu göreve talip olduğumuzda ve bu görevi üstlendiğimizde Muğla ile ilgili Muğla'nın sorunlarını ve bu sorunları nasıl aşacağımızla ilgili elbette çalışmamız olmuştur ve çalışmamız halen de bir ekibimiz var. 15 kişilik bir teknik ekip kurduk. Bu ekibimiz çalışmalarını sürdürmektedir. Ben her ne kadar farklı eleştiriler olsa da ben Muğla'lıyım. 1999 yılından beri Muğla'da, Bodrum'da oturuyorum. İlk yıllarım sadece yaz aylarında 6 ay kalıyordum. Ama son 10 yıldır yaz kış 12 ay Bodrum'da oturuyorum. Evim Bodrum'da ve ben kendimi Muğlalı olarak görüyorum. Bir Muğlalıyım ben. Onu bilmenizi isterim. Belediye başkanı seçildiğim takdirde geceli gündüzlü hiçbir ayrım yapmaksızın, hiçbir siyasi partinin ilçe belediye başkanları ayrımı yapmaksızın bana oy vermiş olsun, oy vermemiş olsun, ben Muğla halkın hizmetinde olacağım. Onlar için ne gerekiyorsa yapmaya gayret edeceğim. Muğla uzun yıllardan beri hizmete susamış bir ilimizdir. Hak ettiği yeri ne yazık ki bugüne kadar alamamıştır. Ben kimseyi eleştirmek istemiyorum. Sadece yapacaklarımı söylerim ben. Benim görevim, ben seçilirsem neler yapacağım, neleri eksik görüyorsam onları nasıl çözeceğim, onları sizlerle paylaşacağız. Ve bu seçim sürecinde sizlerle benimle dolaşırsanız, gezerseniz göreceksiniz ki ben herkese eşit mesafede olacağım. Benim bütün çalışmalarım sadece Muğla halkının refahını yükseltecek, yaşam kalitesini yükseltecek projeleri hayata geçirmek istiyorum. Bugün bir dünya kenti olan turizmde bir marka olması gereken Muğla ne yazık ki hak ettiği noktada değildir. Emin olun, dünyanın bütün kentlerini gezmiş bir insan olarak size söylüyorum.
Başkanım, mikrofonu biraz yaklaştırsın.
Muğla'nın bütün ilçeleri, Fethiye olsun, Marmaris olsun, Datça olsun, Bodrum olsun, Köyceğiz olsun, Ula olsun, bütün bu ilçelerimiz birer turizm cenneti olabilecek yerlerdir. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar güzel kıyı şeridi olan bir il yoktur. Ama ne yazık ki biz bunun kıymetini bilemiyoruz ve bir marka olması gereken Muğla'yı hak ettiği noktaya bugüne kadar taşımamışız. İnşallah bundan böyle biz eğer göreve gelirsek, bir kere ben bir finansçıyım.
Uluslararası finans kesimiyle çok yakın ilişkilerim vardır. Avrupa Birliği'nde Avrupa Birliği fonlarını Muğla'ya, Muğla'nın yatırımlarına getirebilecek kapasiteye sahibim. Tanıdıklarım var, dostlarım var. O projeleri hayata geçirebilecek bir nitelikli bir insan. Eğer Büyükşehir Belediye'mizin tabii ki mali imkanları, gelirleri olacaktır. Önemli olan ben Büyükşehir Belediyesi'nin mali imkanlarını en optimum şekilde yararlı fayda maliyet analizi dikkate alarak onları hayata geçireceğim. Onları o şekilde kullanacağım. Ama o kadar çok sorunlarımız var ki bu sorunların hepsini yapabilmek için elbette ek finans kaynağına ihtiyacımız olacaktır. Bunlar için de Avrupa Birliği fonlarına proje götüreceğiz. Projeyi götüreceğiz. Biz bu projeleri hayata geçirmek istiyoruz diyeceğiz ve Avrupa Birliği fonlarından karşılıksız fon getireceğiz buraya. O projeleri hayata geçireceğiz. Bu da yetmez. Biz uzun vadeli ve düşük faizli uluslararası finans kesiminden finans sağlayacağız. Onlarla da yatırımlarımızı devam edeceğiz. Varsa eğer merkezi yönetimden de tabii ki kapılarını çalacağız. Kim olursa olsun kapılarını çalacağız. Muğla için, yatırım için neresi gerekiyorsa onlara gideceğiz. Muhalefet partilerine gerekiyorsa onlara gideceğim. İktidar gerekiyorsa iktidarın bütün kanadına gideceğim. Halka gideceğim. Sivil toplum örgütlerine gideceğim. Halkla buluşacağız. Muğla'nın yaşam standardını, yaşam kalitesini yükseltmek için ne gerekiyorsa onlar için her türlü adımı atmaya hazırım. Ve şunu sizin huzurunuzda söz veriyorum. Ben bundan sonra yaşamını Muğla halkının refahını yükseltecek, onların mutluluğu için çalışacağım. Onlar için bundan sonraki bütün zamanımı Muğla halkı için harcayacağım. Bu hiçbir zaman şu mahalle, şu ilçe, şu sokak bana oy vermedi, onlara hizmet götürmeyeceğim. Asla böyle bir düşüncem olmayacak, böyle bir uygulamam asla olmayacak. Ben 1 milyon 100 bin nüfusu olan Muğla'daki bütün vatandaşlarımı aynı şekilde, eşit bir şekilde onları kucaklamaya, onlara hizmet sunmaya hazırım ve bunu mutlaka da gerçekleştirmek istiyorum.
Şimdi ben tabii projelerim çok. Ben burada sizi fazla böyle projelerimle yormak istemiyorum. Bugün il başkanımızın hazırlamış olduğu program çerçevesinde Muğla'daki protokol ziyaretlerimiz olacaktır. Önce bir Muğla'daki protokolü bir ziyaret edip onları tanıyacağız. Cumhur İttifakımızın diğer ortağı olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin il yönetimini ziyaret edeceğim. Onlarla tanışacağım. Onlarla çünkü seçim boyunca biz birlikte el ele, kol kola gireceğiz ve Muğla'nın Büyükşehir Belediyesi'ni almak için elimizden gelen bütün gayreti birlikte, sizlerle birlikte, ben tek başıma hiçbir şey yapamam. İstediğim kadar ben liyakatli olayım, niteliklerim yüksek olsun, çevrem geniş olsun, bir takım imkanları getirme imkanım olursa olsun ama ben tek başıma bunları elde edemem. Önemli olan Muğla Büyükşehir Belediyesi'ni sizlerle birlikte, hanım arkadaşlarımla birlikte, genç arkadaşlarımla birlikte, il yönetimi, ilçe yönetimi, bütün arkadaşlarımla birlikte kol kola girerek hiç girmediğimiz ev kalmayacak. Ben emin olun, köylerimiz dahil olmak üzere ben her eve gireceğim, herkesin elini sıkacağım, herkesten görev talep edeceğim, oy isteyeceğim. Bana oy verin, benim için çalışın, ben de 31 Mart'tan sonra Muğlalılar için elimden gelen bütün gayreti göreyim. 20 yılda yapılmayanı ben 5 yıla sığdırmaya gayret edeceğim.
Biz hazırız başkanım.
3 gündür Muğla'dayım, geziyorum. Dolaşıyorum, halkın arasındayım. Emin olun çok iyi bir hava var. Bize yaklaşım son derece iyi. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bize vermek için halk adeta büyük bir heyecan içerisinde 31 Mart'ı bekliyorlar. Bu havayı görüyorum. Bunu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Arkadaşlarımıza el ele girip halkı kucaklayıp onların oylarını almamız lazım. Burada size büyük bir görev düşüyor benim teşkilattaki arkadaşlarıma. Basın mensupları, sizin ne sorunuz olursa konuşmamın başında belirttim. Dilediğiniz saatte, dilediğiniz zaman beni arayabileceksiniz. Bana ulaşamaz çünkü ben sokakta, arazide olacağım. Ben günde ya 4 saat yatacağım veyahut da yatmayacağım. Ben bütün zamanımı halka ulaşmak için ayıracağım. Eğer bana ulaşamazsanız da benim kendi basın danışmanım olacak. Sizin gibi eski bir basın mensubudur. Arkadaşımın bir ekibi vardır. Onlar size her türlü bilgiyi, çalışmamızı size iletmek için ellerinden gelen bütün gayreti göstereceklerdir. Onların dışında il başkanımızın bu konuda görevlendirdiği bir basın Ofisi olacaktır. Onlar da sizin bizim çalışmalarımız hakkında size her türlü bilgiyi ulaştıracaklardır. Biz şeffaf olarak çalışıyoruz. Hiç gizli saklı bir şeyimiz yok. Biz Muğlalılar için çalışıyoruz. İnşallah 31 Mart'tan sonra Muğla halkı bize bu yetkiyi vermesi halinde biz her türlü hizmeti Muğlalıların emrine sokmak için çalışmamızı sürdüreceğiz. Basın mensubu arkadaşlarımın varsa soruları onları cevaplandırmaya hazırım.
Evet. Efendim hoş geldiniz öncelikle. Şimdi Muğla'ya baktığımız zaman yaklaşık 50 yıldır sol iktidara sahip bir il. Sizin de daha önce birçok görevlerde bulundunuz ama yerel yönetimler konusunda bir tecrübeniz yoktu. İlk defa adaysınız. Muğla'da kazanmak için öncelikle neler yapılması gerekir? Siz daha önce açıklamanızda ben siyaset yapmayacağım, siyasi olarak bakmıyorum demiştiniz. Bunu biraz açar mısınız?
Tabii. Şimdi Muğla sizin de belirttiğiniz gibi büyük sorunları var. Yani her belediye başkanı olan kişi daha önce belediye başkanlığı yapmamıştır. Yani her şeyin bir ilki vardır. Bizim de bugüne kadar benim gerek bürokraside, gerekse akademisyenlik çalışmalarında ve gerekse de siyasi anlamdaki çalışmalarımdan ben son derece hazırlıklıyım. Kendimi Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı seçildikten sonra yapabileceklerim konusunda son derece hazırlıklıyım. Ve ben eğer seçilirsem emin olun ki çok kısa bir süre içerisinde sizler de şaşıracaksınız. Bu kadar kısa süre içerisinde bu değişiklikler nasıl yapıldı? Bu sorunlar nasıl tespit edildi? Bunların çözümü konusunda nasıl bu kadar kısa sürede bunlar yapıldı? Ben son derece hazırlıklıyım. Muğla'nın, çünkü ben Muğla'da sizler gibi Muğla'da yaşayan biriyim. Muğla'nın sorunları ondan bundan öğrenecek değilim ben. Hepsini biliyorum. Bir fiil geçiyorum ben. Bir kere susuzluk var. Yol problemi var. Altyapı problemi var. Çöp sorunu var. Tarım sektörünün birçok sorunu var. Yani Muğla her ne kadar turizmde öncelikli bir yapıya sahipse de Muğla'nın aynı zamanda turizm kadar önemli ve döviz girdisi sağlayan bir başka sektörümüz de tarım sektörüdür. Ortaca'da, Köyceğiz'de, Urla'da, o bölgede tarım sektöründe, Milas'ta, Milas zeytinleri dünya markası olabilecek Milas zeytinleri vardır. Ama ne yazık ki bugüne kadar hak ettiği noktada değildir. Narenciye'de aynı şekilde, bal üretiminde, arıcılıkta aynı şekilde. Yani bugün Muğla bölgesinde 1,5 milyon arı kovanı vardır. Bunun 900 bini Muğla'da yerleşik, 600 bini de gezginlerden oluşuyor. Bunları artırmamız lazım. Bunların da bir takım sorunları vardır. Narenciye yetiştiriyoruz. Tarlada Üreticilerimizin ürünleri kalıyor. Hiçbir üreticimizin ürünü tarlada kalmayacaktır. Her ne kadar tarımla uğraşan, narenciyeyle uğraşan üreticilerimizin lojistik anlamında bir takım soğuk hava depoları falan yapılmış olsa bile ben onları yeterli görmüyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle onlara büyük, bütün sorunları karşılayacak şekilde büyük bir belediyenin yapabileceği büyük bir soğuk hava deposu yapacağız. O lojistik geliştireceğiz. Bu ürünlerin üretimden pazarlamaya kadar olan bütün aşamalarına destek vereceğiz. Bunu yapmak zorundayız ve gerçekten bugün bu bölgede yetişen mandalina, portakal, limon emin olun Türkiye'de başka illerde yetişen ürünlerden çok daha kalitelidir. Ama ne yazık ki biz bu kaliteyi henüz tam anlamıyla ne ülkemize tanıtmışız ne de yurt dışına tanıtmışız. Bundan sonra bu bölgede üretilen bütün ürünler birer Muğla markası taşıyacaklardır ve bu Muğla markasını sadece Türkiye'de değil yurt dışına da tanıtacağız. Bir gıda laboratuvarı projemiz vardı. Yurt dışına ihraç ettiğimiz ürünlerin gazetelerde okumuşsunuzdur. Çoğu gümrüklerde bize geri dönüyor. Niye? Gıda kontrolü yapılmadığı için bir takım sağlıksız gördükleri için iade ediyorlar. Biz Muğla'da yetişen bütün sebze ve meyvelerimizin o gıda laboratuvarında testlerini yapacağız. Kaliteli ürün, kontrolü yapılmış, sağlığa uygun ürün olduklarını belirten test raporlarıyla birlikte yurt dışına bunların ihracatını sağlayacağız. Yani biz sadece tarlada topladığımız malı sandığa koyup yurt dışına göndermeyeceğiz. Bunlar son derece ciddi, sağlığa uygun olduklarına dair o ürünlerin gıda laboratuvarlarında örnekleme yöntemleriyle bunların kontrolleri yapılacak ve o ürünler o şekilde yurt dışına ve yurt dışı piyasalara servisi yapılacaktır. Bu bakımdan ben hem turizm sektöründe hem tarım sektöründe Muğla'mızın hak ettiği yere ulaşması için bütün sorunları tespit ettim. Bu sorunları çözmek için de projelerimiz vardır ve bu projelerimizi hayata geçireceğiz. Tabii her şeye vakıf olmayabiliriz. Zaman içerisinde eksik gördüğümüz sorunları da yine masaya yatıracağız ve onlar için de çözüm aramaya gayret edeceğiz. Dediğim gibi ben hiçbir zaman ayrım yapmayacağım. Bütün Muğla'da benim için eşittir. Hepsini kucaklayacağım. Hepsi benim vatandaşımdır. Hepsinin sorunlarını çözmek için var gücümle çalışacağım.
Başka arkadaşım, gazeteci arkadaşlarım soruları olan varsa? Yok.
Arkadaşlar yoksa basın mensuplarını bir 5 dakika rica edelim. Biz kendi içimizde bir ufak bir toplantı yapacağız. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Abi öyle. Anadolu aynı. Osmanlı söyledi.